Bir sabah namazında kendi askerleri Mescid-i Nebevi'ye bir baskın yapıyor. Biz İngilizlere teslim olmuyoruz. Biz Arap şakilerine, Arap asilerine teslim olmuyoruz. 2 sene 7 ay süren bu efsanevi direnişten, efsanevi mukavemetten sonra bir Osmanlı paşasını Osmanlı subayları teslim alıyor. Odanın kapısı pat diye açılıyor. Mercan müdahale etmeye çalışıyor. Ceplerine kül koymuşlar, kum koymuşlar. Mercan'ın gözlerine kum atıyorlar. Şifre katibi Kadir Bey müdahale etmek istiyor. Gözlerinin içine kül atıyorlar. Ellerini ayaklarını bağlıyorlar. Fahrettin Paşa ile Albay Necip göz göze geliyor. Fahrettin Paşa'nın yastığının altında küçük bir Browning tabanca var. Fahrettin Paşa elini atıyor tam tabancaya. Diyor ki paşam yapma. Albay Necip. Ağlaya ağlaya diyor ki sen beni tanıyorsun, ben seni tanıyorum. Vallahi diyor kötü bir niyetim yok. Geldiği nokta diyor bu. Paşam gel diyor, teslim olalım. Bir tokat vuruyor Fahrettin Paşa Albay Necip'in yüzüne. Diyor ki sana diyor 2 senede şunu öğretemedim. Osmanlı diyor teslim olmaz. Ağlaya ağlaya kendi askerleri Fahrettin Paşa'nın ellerini bağlıyorlar. Ayaklarını bağlıyorlar. Mescid-i Nebevi'nin üst katından aşağı merdivenlere doğru indiriyorlar. Merdivenlerden aşağı indikleri zaman sağdan doğru dönüyorlar. Hücre-i Saadet Dairesi'nin tam önünden doğru geldikleri zaman Fahrettin Paşa direniyor. Diyor ki durun. Herkes duruyor. Fahrettin Paşa bu kitabın yazarı olan istihbarat subayı Naci Kıcım'a dönüyor. Diyor ki Naci al diyor bu kılıcımı, anamız diyor Hazreti Fatıma'nın başına koy. Naci kılıcı alıyor. Kılıcı emanetin sahibine koyuyor. Hazreti Fatıma anamızın kabrinin başına koyuyor. Fahrettin Paşa'nın gözlerinden sicim sicim gözyaşları dökülüyor. Peygamber Efendimizin bulunduğu Hücre-i Saadet Dairesi'ne bakamıyor. Tam bir iki adım daha atıyor, tak duruyor. Bağıra bağıra Fahrettin Paşa diyor ki Hücre-i Saadet Dairesi'nde Peygamber Efendimizin kabrine doğru. Vallahi diyor Fahrettin sözünde durdu ya Resulallah. Ben diyor teslim olmuyorum. Bunlar götürüyor, bunlar götürüyor, bunlar götürüyor diyor. Fahrettin Paşa'yı zorla teslim oluyorlar. Arabaya bindiriyorlar. Arap Şakilerinin karargahına getiriyorlar. Orada bir çadır hazırlanmış. Fahrettin Paşa'ya bir yemek hazırlanmış. Fahrettin Paşa orada Şerif Hüseyin'in kendisine yapmış olduğu yemek ikramını kabul etmiyor. Onun lokmasından yemiyor. Selamını almıyor. Çadırında tek başına kalıyor. Ertesi gün Şakirlere teslim edilecek. Yembu limanı üzerinden Mısır'a gönderilecek. Sabah saatlerinde bir uğultu. Fahrettin Paşa'nın çadırının etrafında. Binlerce bedevi toplanmış. Koray Hocam. Çöl bir uğultuyla sarsılıyor. Fahri, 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 Fahri diye.
Şerif Hüseyin korkuyor. Diyor ki bu işin sonu kötü. Apar topar diyor bunu götürelim. Dönüyor Bedevi şeyhlerine diyor ki niye geldiniz buraya? Adamı diyor teslim aldık götürüyoruz. Ne işiniz var burada diyor. Yaşlı bir Bedevi şeyhi öne çıkıyor. Şerif Hüseyin'in yüzüne bakıyor, diyor ki biz bu adamla sayısız diyor cenk ettik. Ve bu adam her seferinde diyor bizi yendi. Biz yenilmeyen adamı diyor görmeye geldik. Çekil diyor. Fahrettin Paşa dışarıya çıkıyor. O Yeniçeri sancağını anımsatan haydari bıyıklarıyla kimseye bakmadan.